Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda Gençlik ve Spor Bakanlığı bünyesinde yapılacak olan 1200 KYK Yurt Yönetimi personel alımının resmi gazetede duyurusu yapılmış oldu. Bizler resmi kaynaktan tüm detayları incelemiş olacağız bu videomuzda. Muhakkak diğer tüm atamalardan, ilanlardan, memur alımlarından haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Öncelikle şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Bakın 2020 puanı hala geçerliliğini korumuş durumda. 2022 puanı da bu şekilde olacaktır. Sizler 2022 puanınızı yüksek tuttuğunuz takdirde muhakkak ki en güzel atamaları da belki de bu dönemde yaşamış olacağız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hem seçim öncesi olduğu için hem de çift yıllık puan olduğu için 2024 yılının sonlarına kadar 2022 puanı da geçerliliğini koruyup en güzel atamaları belki de bu dönemde yaşamış olacağız diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Her kulvarda Adalet Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Gençlik ve Spor Bakanlığı, merkezi atamalar, bu türden tüm atamalar artık belki de rekor seviyeleri görmüş olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, dün itibariyle de zaten 2022 değil de 2020 puanı geçerli olabilir demiştik. Bu tahmini yapmıştık ve sadece lisanslar başvurusunu yapabilir demiştik. Nitekim de o şekilde oldu. Hatta dün itibariyle grup grup atamalar da olur diye düşünmüştüm. Yine o şekilde de oldu, bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi tüm detayları aktarmış olacağım. Öncelikle sizler başvurunuzu 10 Ekim'de, yani pazartesiden itibaren 14 Ekim'e kadar başvurunuzu yapacaksınız. Başvuru sekmesine tıklayarak sizler başvurunuzu adım adım yapacaksınız ama şu an açık değil. 10 Ekim'de açılmış olacak. Günü geldiğinde başvuru nasıl yapılır ilgili önemli kısmı aktarmış olacağım. Başvuru şartlarına baktığımız takdirde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız lazım. 650 sayılı Devlet Memuru Kanunu'na uygun nitelikli olmanız gerekiyor. 18 yaşını tamamlamış olmanız gerekiyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan emekli ve yaşlılık aylığı almıyor olmanız lazım. 2020 yılından en az 60 puana sahip olan kişiler başvurusunu yapabilir. Tercih edilecek her grup için tabloyu birazdan aktaracağım zaten. Nitelikleri taşıyor olmanız gerekiyor. Herhangi bir kamu kurumunda çalışmaktayken görevden veya meslekten ihraç edilmemiş olmanız gerekiyor. Görevini devamlayamaya engel sağlık bir problemi olmayacak. Tam zamanlı çalışmaya engel bir durumu bulunmayacak. Arşiv araştırması da olumlu sonuçlanmış olması gerekiyor arkadaşlar. Başvuru yeri, şekli, tarihi hakkında bilgi verdim zaten. 10 Ekim ile 14 Ekim arasında sizler kariyer kapısı aracılığıyla başvurunuzu online yapmış olacaksınız. Bilginiz olsun. Bunun haricinde başvuru için gerekli belgelerin hepsi yazılmış durumdadır. Günü geldiğinde tekrardan değinmiş olacağız. Başvuruların değerlendirilmesi ise 3 kat kadar aday sözlü mülakata çağrılmış olacaktır. Yani sizler sözlü mülakatınızla atanmış olacaksınız. Toplamda 3600 kişi hak kazanmış olacak ilk aşamada arkadaşlar. Daha sonraki süreçte sınavın şekli, konuları, yeri, tarihi gibi önemli kısımların hepsini açıklama kısmına bıraktığım link üzerinden sizler rahat bir şekilde ulaşım sağlamış olacaksınız arkadaşlarım.
Bunun için de pekala biz kaç ile başvurabiliriz veya kaç pozisyonda başvurumuzu yapabiliriz? Sizler sadece bir gruptan bir ile başvurunuzu yapabilirsiniz arkadaşlar. Keşke bu sayı biraz daha artırılmış olsaydı. En azından şansınızı 2-3 ilde denemiş olsaydınız ama maalesef ki sadece bir il için başvurunuzu yapabileceksiniz. Birden fazla ile başvurursanız ki zaten izin vermez sistem, başvuru yaparsanız da geçersiz kabul edilmiş olacaktır başvurunuz. Dikkat edin bu konuda arkadaşlarım. Evet, gruplara bakacak olursak da arkadaşlar sizler özellikle iktisat, işletme, maliye, muhasebe, kamu yönetimi, ekonometri, uluslararası ilişkiler, insan kaynakları yönetimi, çalışma ekonomisi, endüstri ilişkileri bölümlerinden mezunsanız şanslısınız demektir. Erkek adaylar için de kadın adaylar için de ayrı ayrı kontenjan açılmış durumdadır. Yani buraya sizden başka kimse başvurusunu yapamıyor. Sizler kendi aranızda yarışmış olacaksınız. Bu bir artı puandır sizler için. Peki bu puan kaça düşer veya işte kimler nereye başvuracak? Muhakkak sizler de yorumlar kısmında kaç puanla başvuru yapacaksanız onun bilgisini yazın. Ona göre bir tahmin yürütelim bizler de. İlerleyen günlerde yine bunlarla ilgili puanlar kaça düşebilir veya anketlerle sizlere bilgiyi aktarmış olacağım arkadaşlar. Bunun haricinde üniversitelerin en az lisans mezunu sosyoloji, psikoloji, sosyal hizmetler, turizm gibi bölümlerden mezunsanız yine şanslısınız demektir. Çünkü sadece sizlere açılan bir bölüm mevcuttur. Sizler sadece ikinci gruba başvuru yapabiliyorsunuz. Yani kendi aranızda yarışmış oluyorsunuz. Biraz da şanssız grup aslında üçüncü grup. Üniversitelerin en az lisans bölümü mezunu olan kişiler. Yani herhangi bir lisans mezunu başvurusunu yapabilir. Yüksek ihtimalle en yüksek puanı da ve en az kontenjan da zaten buraya vermişler. En yüksek puanlar da yüksek ihtimalle burada kapanmış olacaktır. Hem kadın adaylar için hem de erkek adaylar için de bu şekilde bir durum söz konusudur sevgili arkadaşlarım. Pekala hangi illere açılmış durumda? Bunlar için neredeyse tüm illere açılmış durumdadır diyebilirim arkadaşlar. Zaten herhangi bir ikametgah şartınız yoktur. Sizlere uygun olan herhangi bir ile başvurunuzu yapabileceksiniz. Hemen hemen her ilde açıldığında belirtmek istiyorum. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur ve en kısa sürede en iyi yerlere gelmiş olursunuz. Aslında bu atama bizleri tabii ki de bir yönden mutlu etti. 2020 puanları, 2020 puanıyla mücadele eden arkadaşlarım yüksek puanları heba olmadan bu gibi önemli şanslarını da değerlendirmiş olacaklardır. Keşke biraz daha eşit bir dağılım söz konusu olsaydı da herkes daha iyi şansını denemiş olsaydı diye düşünüyorum. Tabii yorumlarda sizleri bekliyorum. Tabii sizlerin de görüşleri benim için oldukça önemli. Lütfen yorumlar kısmında görüşlerinizi ve nereye kaç puanla başvuru yapacağınızı da bilgisini aktarmış olun. Bu arada sınavlar Ankara'da yapılmış olacaktır arkadaşlar. Bunun da bilgisini sizlere aktarmış olayım. Sınavın şekli, konuları, yeri, tarihinde belirtilmiş bu bilgi. Sınav sözlüğü olarak Ankara'da yapılacaktır bilgisini aktarmış durumdalar. Bilginiz olsun. Evet, aktaracağım bilgiler şu an için bunlar olsun. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenip kanala abone olarak diğer tüm memur atamasından 2022 puanıyla hangi memur atamaları bizleri bekliyor gibi önemli kısımlardan haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmenizi tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.